Abi amına.
Ha geldi bir tane. <laughs>
Hmm,
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam aziz mümin kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Yani şöyle açıkça ben söyleyeyim, hem götüm yemez yani, ben şimdiden söylüyorum.
Neden?
<laughs>
Benim götüm yemez. Yani ben böyle sab- sabah sabah yeni uyanmışken böyle yani.
Niye niye ama?
Oy, abi bu adam komedi var ya.
Yerel sohbetten ban yerim diye.
<laughs> Aslan kardeşim benim ya. Adam açık söz abi ben ya böyle adamlar var ya,
Ben gene de ayıp olmasın diye. Ayıp olmasın diye.
böyle adamlar canımızsın abi ya. Adamın dibi işte amına koyayım. Ba- Bazı adamlar gibi değil işte.
Kiliyi de ekledim. Evet.
Abi sa- sabah sabah yani şimdi yanınızda e, bayan biri yok değil mi yani? Ona göre konuş.
Yok kardeşim, yok yok.
Yok yok. Rahat rahat ol.
Sabah sabah ben kusura bakmayın da yani götüme yarrak aramıyorum yani kapışamam yani.
<laughs> Rahat ol.
<laughs> Ben böyle altmış altmış beş bekliyordum koleksiyonun.
<laughs>
Ne bileyim seksen dokuz olacağım.
<laughs> Sıkıntı yok baba. Biz ne diyoruz biliyor musun kardeş?
Kardeşim öbür hesap
Biz kimsenin şeyine bakmıyoruz. Parasına puluna bakmıyoruz. Sen olduğu kadar.
<laughs> Gene de ayıp olmasın. Bir iki tane çekek mi? Ba- Belki nadir bir şeyler vardır yani.
Yok sıkıntı yok kafana göre.
çekelim kral ya.
Ya evet, ama şakasına sakın sakın ciddi anlamayın yani.
E, önceli yok kral, yok yok öyle yok kral.
Yok estağfurullah.
Biz de öyle bak eğlencesine şakasına.